Evet, Adıyaman'da özellikle son zamanlarda artış gösteren intihar vakalarının nedenleri nedir, çözüm yolları nelerdir? Yanımızda psikolog Çetin Öztürk var. Şimdi soruyoruz. Evet efendim, hani son zamanlarda gerçekten Adıyaman'da e, intihar vakalarında bir artış gözlemleniyor. Sizce bunun sebepleri nelerdir?
Şimdi intiharın birçok sebebi var. Ekonomik sebebi var, ailevi sebepleri var. Şimdi aslında intihara sürükleyen bir süreç var ama insan bunun farkında değil. İnsanlar hayattan zevk almadığı zamanlar oluyor, bol uyuyor, stres, öfkeli oluyor. Bence intiharı böyle demeyelim de insanların böyle çok uyku uyuduğu zaman ve hayattan zevk, zevk almadıkları zaman ve öfkeli oldukları zaman bir psikiyatriye, bir psikoloğa muhakkak gitmeleri gerekiyor. Tabii ekonomik sıkıntı var, hepimiz malumuz bildiğin gibi. E bunun yanında aile içi şiddet var çok. Şimdi intihar etmek isteyen ölmek için intihar etmez. Yaşadığı hayattan zevk almadığı, yaşadığı hayatı yaşamak istemediği için intihar eder. Aslında sebep budur. Şimdi intihara teşebbüse bakarsak, intihara teşebbüs bayanlar erkeklerin üç katı. Yani bir erkek intihara teşebbüs ediyorsa üç tane kadın daha fazla teşebbüs ediyor. Ama intiharın ölümle sonuçlanması gereken şeyde de erkekler bayanların dört katı. Yani bir kişi intihar edince bayanlarda ölüyorsa da diyelim ki dört kişi erkek intiharlarda ölüyor. Yani dört katı bir şey var. E, bizim ekonomik coğrafyayı biliyorsunuz, Orta Doğu'yu biliyorsunuz. İşte ne olduk, ne olacak, sürekli stres, sürekli sıkıntı, sürekli bunalımda insanlar. Onun için bence yani böyle bir durum varsa, eğer uykuda sorunu varsa, uyuyamıyorsa, ani patlama, öfke patlamaları varsa, bunlar devam ediyorsa bir psikoloğa, bir psikiyatra muhakkak gitmeni tavsiye ediyoruz. Ha, intiharda mesela e, şu sebep de var, aile içi şiddet. Bu da intihara sürükleyen sebeplerden bir tanesi, aile içi şiddetler. Ama bizim bu bölgede biraz daha yaygın olarak artmaya başladı. Ama burada e, eğer bir kişi hayattan zevk almıyorsa, eğer bir kişi ani patlamaları varsa, ani öfkeleri varsa bu kişinin e, öncelikle destek alması muhakkak ve muhakkak istiyoruz. Bizler bunları bekliyoruz. Gelsinler yani. Bir de depremden sonra e, biraz daha artmaya başladı. Çünkü niye? İnsanlar iki yüz metrekarede otururken yirmi metrekare konteyner, hatta ilk başta çadırlara yer bile bulamadılar. Bu da bunları biraz tetikledi. E şimdi kişi ekonomik olarak da çok durumu iyi olmayınca bu sefer ne yapıyor? Bir şey bulamıyor. Yapamayınca ben anneme, ben babama, ben kardeşime, ben çocuğuma, ben hanıma yetişemiyorum diyor. E bunun çözüm yolu da intihar diye düşünüyor. Ama aslında intihar bir e, gerekçe olmaması lazım. Yani e, her insan hayatında bazı zorluklar olabilir. Yani hayat öyle bir şey ki zikzaklıdır, inişli çıkışlı bir hayat vardır. Hayat dibe vurduğu zaman başlar ama insan bunun farkında değil. Biraz da insanların güçlü olmamasından kaynaklı. İntihar eden kişiler genelde güçlü olmamaktan kaynaklanıyor. Mesela bayanlarda intihara teşebbüs genelde nedir? İşte ben intihar edersem ve intihara teşebbüs edersem işte eşim bana daha iyi davranır, kayınvalidem bana daha iyi davranır ama biz bunun üzerine çok gitme deyip intihara teşebbüs eden bir sürü insan da var. Ama bunun yanında intiharın ölümle sonuçlanmasında da erkekler bayanların dört katı. Bayanlar intihardan son anda vazgeçebiliyor ama erkekler vazgeçmiyor.
Bunda hani yaş grubuna bakarsak o şekilde nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi yaş grubuna bakarsak şu anda gördüğümüz kadarıyla otuz yaş üzeri daha çok intiharlar olmaya başladı. Ee, Adıyaman için söylersek. E tabii şimdi küçük yaşlarda da var, çocuklarda küçük yaşlarda da var. Şimdi bir de intihardan e, şunu söyleyeyim, bu e, dijital e, oyunlar var. Bunlar, bunlar da çok çok önemli. Şimdi biz ailelere genellikle bunu söylüyoruz. Mesela YouTube'u çok izlemelerini çok da tavsiye etmiyoruz. Çünkü orada YouTube'da böyle korku filmleri geliyor, intiharla ilgili şeyler gelebiliyor. Onun için bence bu dijital ortamda biraz çocuklara kısıtlamalar lazım. Hatta yeri gelirse ben genelde YouTube'u sildiriyorum. Çünkü YouTube'da her şey önüne short dediği kısa bir bölümde geliyor. Korku filmi geliyor, korkuyor. Bizi alt kaçırmadan insanlar geliyor. Hatta işte e, ben deli oldum, deli olacağım gibi şeyler geliyor. Çünkü orada her gördüğünün aynısını uygulamaya başlıyor. Onun için bence e, çocuklarda da var ama bir tabii otuz yaş üzeri bayan erkek gibi değil. Çünkü e, çocuk bir şekilde kendini şöyle tolere edebiliyor. Yani çok bir beklentisi yok ama bir e, otuz yaş üzeri ve yirmi beş yaş üzeri erkek ve bayanda ben aileme nasıl bakacağım veya ben iyi bir anne miyim, ben iyi bir anne değilim deyip ne yapacak? Diyorum ya, intihar etmek isteyen insan ölüm için intihar etmez. Bulunduğu ortamdan kurtulmak için intihar eder. Böyle intihar düşüncesi varsa bir an önce psikiyatrdan veya psikologdan bir destek almaları gerekiyor.